Hanımlar, fırçaları atın artık. Boşuna kendinizi yormayın. Yaz kış demeden arıyorsunuz Karbeyazı halı yıkamayı, halı, kilim, yorgan, battaniye ve stor perdelerinizi evinizden alıyorlar. Son teknolojik makinelerde mis kokulu ve hijyenik deterjanlarla yıkayıp, kurutup, ambalajlayıp evinize teslim ediyorlar. Üstelik kapıda kredi kartıyla ödeme imkanı da sunuyorlar.
Yüzeysel değil, derinlemesine temizlik için adresiniz Karbeyazı Halı Yıkama Tesisi. Siz yorulmayın, işi ustasına bırakın.
yirmi yıllık tecrübe ve güvenle hizmetlerine devam eden Karbeyazı Halı Yıkama Tesisi, Bağlarbaşı Mahallesi, Safranyolu Caddesi numara dokuz, Merkez Yalova'da.
Telefonlar sıfır beş yüz otuz sekiz sıfır elli altı altmış beş yetmiş yedi.
sıfır iki yüz yirmi altı sekiz yüz seksen dört çift sıfır çift sıfır.
doksan sekizden beri bu işi yapıyorum kendim. İpek halılar çok hassas halılar. Yün halılar hassas. Bütün halılar da hassas. Burada zaten geldiği zaman hepsine gereken özeni gösteriyoruz. Onlara göre şampuanlarımız var. Şampuanlarımız en kaliteli bir şekilde e, alıyoruz onları. Ondan sonra sınıflarına göre ayırt edip o şekilde yıkamasını yapıyoruz.
Mehmet Kuluhaber, doğma büyüme Yalova, esas memleket Termal. Yalova'da bir marka yapacağız. Yalova'da iddialıyız ve zaman geçtikçe Yalova'da e, ortağım ve kendim e, çocuklarımla beraber, ailemle beraber Karbeyaz'a hizmet ediyoruz. yirmi yıllık ustamızla beraber evlere geldiğimiz zaman muhakkak ki fiş teslim ediyoruz. Telefonlarıyla, işte bilgisayara kaydımızla beraber e, her şeyimiz dört dörtlük bir şekilde çıkmaktadır.